Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa yüz bir yüz ikide bulunan mutlak değerin karma testi ikisi ile karşınızdayız. Mutlak değer bölümünün ikinci karma testi ile karşınızdayız arkadaşlar. Yine toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlıyoruz. Mutlak değer kök on eksi üç artı mutlak değer kök on eksi dört işleminin sonucu kaçtır demiş. Değerli arkadaşım, mantığım şu. Mutlak değer kök on eksi üç artı mutlak değer kök on eksi dört. Ne demiştik ilk testte? Bu şekilde verilen tam sayılar, doğal sayılar, rasyonel sayılar fark etmez. Onları köklü olarak yazabiliyorsam köklü olarak yazacağım. üçün kök dokuz, dördün de kök on altı olduğunu biliyoruz. O zaman kök on eksi kök dokuz artı kök on eksi kök on altı olarak yazdım. E, kök on kök dokuzdan büyük. O zaman büyükten küçüğü çıkardığım için artı gelecek. Kök on kök on altıdan küçük. Küçükten büyük çıkardığım için eksi gelecek. Bir mutlak değerinin içi artıysa aynen dışarı çıkacak. Kök on eksi kök dokuz. Ama eksi ise o içindekini eksiyle çarparaktan çıkarmam gerekiyor. Bu şekilde. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi kök on artı kök on altı. Tabii ki burada kök on altıyı dört, bunları kök on altı kök dokuz diye yazmanın mantığı yok. Şunlar gidiyor. Burası üç. Burası dört ama üçün önünde eksi var. Eksi üç dört daha bir. Cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşım. Gelsin bakalım iki. A sıfırdan büyük olmak üzere mutlak iki A artı mutlak eksi iki A eksi mutlak eksi üç A artı mutlak dört A ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı. Mutlak değer içerisinde x ile y'nin çarpımı mutlak x çarpı mutlak y idi. O zaman mutlak iki A iki çarpı mutlak A olacak. Mutlak eksi iki A'da eksi iki mutlak ve mutlak A'nın çarpımından yine iki mutlak A olacak. Yani bunlar birbirine eşit. E, mutlak eksi üç A'da eksi üç çarpı mutlak A'dan üç mutlak A olacak. Mutlak dört A'da dört çarpı mutlak A'dan yine dört mutlak A oldu. Yazalım. iki mutlak A artı iki mutlak A eksi var. üç mutlak A artı dört mutlak A. iki, dört, sekiz. Burası beş tane mutlak A. A zaten pozitifmiş. O zaman aynen çıkacak. Yani beş A cevap da E. Evet, mantık kısaca bu. Burada mutlak A'nın içi artıysa gördüğüm gibi dışarı çıkartmak mecburiyetindeyim. Bunu yapacaksın. Gelsin üç. A küçük B küçük sıfır olmak üzere mutlak A artı B eksi mutlak B eksi A artı mutlak A eksi B ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Yine kurallardan bir tanesi mutlak A eksi B mutlak B eksi A'ya eşit olmalı. A ile B arasındaki uzaklık B ile A arasındaki uzaklığa eşittir. O yüzden şunlar birbirini götürür. Çünkü burada bir eksi var. Ne kaldı geriye? Mutlak değer A artı B. İkisi de eksi. İki eksinin toplamı yine eksi olacak. O yüzden ben bunu eksiyle çarparak dışarı çıkartıyorum. Eksi A eksi B cevap da D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Haydi bakalım gelsin dört. Mutlak değer dört x eksi on iki eşittir on iki eksi dört x. Mutlak değer x artı beş eşittir x artı beş eşitliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Çözüme geçmeden önce beğene bas. Basacaksın çünkü bu soru çözümü izleyince beğene basacaksın. Ve yorum yap. Bu soru nasıl sorulmuştu? dört x eksi on iki dışarıya toplamaya göre tersi olan on iki eksi dört x olarak çıkar. Bu sistem hangi durumda mümkündü? Mutlak değerin içi negatif olduğu durumda. Tek başına yeterli mi? Değil. Arkadaşlar eksi sıfır, artı sıfır, sıfır. Üçü de aynıdır. Sıfırın önünde artı veya eksi olmasının hiçbir önemi yoktur. Buraya sıfır yapan sayı üçtür mesela, buraya da üçtür. Toplamaya göre tersi yoktur sıfırın zaten. Kendisidir yani. O yüzden mutlak dört x eksi on iki eşittir on iki eksi dört x'te sadece negatif tarafı düşünürseniz, yani dört x eksi on iki küçüktür sıfırı düşünürseniz hata yaparsınız. Bir de eşittir sıfırı koymak zorundasınız. Bu çok önemli. Karşıya attığınızda küçük eşit on iki, dörde böldüğünüzde de her iki tarafı x küçük eşit üç gelmiş olur. Aynı mantık altı için de geçerli. Mutlak x artı beş aynen çıkıyorsa, hocam aynen çıkıyorsa pozitiftir. Yetmez. Ha der ki sıfırdan farklı. O zaman dersin ki x artı beş sıfırdan farklı, dört x eksi on iki sıfırdan farklı. O zaman sadece negatif ve pozitif alırsın. Eşitlik kullanmazsın. Ama dememiş. X artı beş büyük sıfır demen hatalı olur. Bir de eşittir'i koyacaksın. Beğene bastın geldin değil mi? Buradan beşi karşıya attığımızda x büyük eşit eksi beş. Bu ikisini birleştirirsek eksi beş küçük eşit x küçük eşit üç gelmiş olur. Eksi beşten eksi bire kadar sıfır, birden üçe kadar. Burada üç tane, burada beş tane, burada bir tane. Topladığımızda dokuz tane, cevap Denizli. Bu sorunun bir e, versiyonu konu kısmında vardı ama orada sıfırla farklı olduğunu belirtmişti ve sıfırla olan sıralamasını istemişti. O yüzden orada sadece küçüktür ve büyüktürü kabul ettik. Soruya göre de siz burada ne yapacaksınız? Önleminizi alacaksınız. Beğen tuşuna bas hemen. Geldik beşe. Gerçel sayılar kümesi tanımlı bir A kümesi bir sayının üç noktasına olan uzaklığı, başlangıç noktasına olan uzaklığının iki katından küçük olan sayılardan oluşmaktadır.
A kümesinin elemanlarını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir sayının üç noktasına olan uzaklığı, yani mutlak değer içerisinde x eksi üç demek. Başlangıç noktasına olan uzaklığı mutlak değer içerisinde x eksi sıfır, yani mutlak x demek. İki katından küçükmüş. Yani mutlak x eksi üç iki katından küçükmüş. Küçüktür iki tane mutlak x. ikiyi içeri almış, çok önemli değil. Dışarıda da kalabilirdi. Başlangıç noktasına olan uzaklığın iki katından küçük olan sayılardan oluşuyor. Biz de bu şekilde bir soru yazmış olduk. Bu sorunun çok benzeri Ö S Y M'de geldi. Tanım sorusudur. Dikkat etmeniz gereken soru tiplerinden bir tanesidir. Tanımı bilmek çok önemli. Matematikte zaten e, soru çözmek evet çok önemli bir şey. Pekiştirmeler çok fazla yapmak, sizi soruyla haşır neşir olmak, gelen sorunun hemen hangi mantıkla sorulduğunu anlamak, bunlar çok önemli. Ama tanımlar, mantıklar, yorumlar, konuyu anlamak çok daha önemli bence. Benim fikrim. Sizce? Geldik altıya. sıfır büyük M büyük N olmak üzere mutlak değer içerisinde M artı mutlak değer N bölü mutlak değer içerisinde iki M eksi mutlak N eksi M eşittir bir bölü dört olduğuna göre M bölü N kaçtır demiş. Şimdi bu aslında N küçük M küçük sıfır. Yani mutlak N eksi. N eksi M küçükten büyüğü çıkartıyorsun. Bu da eksi. Bir şuraya toparlayalım. Mutlak değer M artı mutlak N eksi ise bunu eksi N yapacağım. Çünkü eksi çıkarmam lazım. Şöyle yapacağız. Eksi n mutlak değer bölü mutlak değer iki m. Bir burada eksi var. Bir de burada eksi var. İki eksinin birleşiminden artı gelecek. N eksi m geldi. bir bölü dört. Mutlak değer m eksi n bölü burası mutlak değer m artı n. bir bölü dört geldi. Tamam. Şimdi işaretlere devam ediyorum. Şimdi m n'den büyük. Büyükten küçüğü çıkardığım için artı. İki tane negatif topladığım için burası gene eksi gelecek. Bu aynen çıkıyor ama bunu eksiyle çarpacağım. Yani biraz hızlandırıyorum. Eksi m eksi n bir bölü dört. Şimdi bir içler dışlar yapacağız. Şöyle. dört parantezinde m eksi n eksi m eksi n olacak. bir ile çarpıldığı için kendisi geldiğini söyleyeceğiz. dördü dağıttım. dört m eksi dört n eksi m eksi n. Bu eksi m'yi bu tarafa alınca beş m. Bu eksi dört n'yi bu tarafa alınca üç n. Şuraya yazıyorum. beş m eşittir üç n. Benden m bölü n istemiş. M'nin katsayısı beş çaprazında olacak. Oran orantıda çok kullandığımız bir sistem. N'nin katsayısı da çaprazında olacak. Cevabın da D seçeneğindeki üç bölü beş geldiğini söylemiş olacaksın. Mükemmel bir soru daha. Acil yayınlarına sağlık. Geldik yediye.
Mutlak k artı mutlak değer eksi k eşittir on olduğuna göre k'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Ne diyordu Brutus? Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x eşit. O zaman mutlak değer k ile de mutlak değer eksi k eşit. üç eksi üç gibi. üç ile eksi üçün mutlak değerleri birbirine eşit değil midir? O zaman ben mutlak eksi k yerine, o zaman ben buraya mutlak k yazsam iki tane mutlak k on yapar. Sadeleştirirsem mutlak k buradan beş. Yani k ya beş olur ya da k eksi beş olur. Bunların çarpımını istemiş. O da cevabın eksi yirmi beş C seçeneği olduğunu bana söyleyecek değerli arkadaşım. Mantık bu. Hadi bakalım gelsin sekiz. Mutlak değer x artı beş küçüktür on bir eşitliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır? Benim sıfıra olan uzaklığımın on birden küçük olmasını istiyor. Düşünüyorsun sayı doğrusunu. on birden küçük olacak. sıfır ile on bir arası olabilir. Bir de eksi on birin de sıfıra uzaklığı on bir birim. Eksi on bir ile sıfır arası olabilir. Yani bu ifade eksi on bir küçüktür x artı beş küçüktür on bir. Zaten neydi kural? Mutlak değer x küçüktür a ise eksi a ile a arasında. üç tane kural var burada. Üçünü de bil. Gelecek T Y T veya A Y T'de. Her taraftan beş çıkartıyorum. Şuradan eksi beş, eksi beş, eksi beş bunlar gidiyor. Eksi on altı küçüktür x küçüktür altı geliyor. En küçük tam sayı değerinin eksi on beş. Çünkü eksi on altı olamıyor. Ondan büyük ilk sayı eksi on beş. Ve böylelikle cevabında A seçeneği olduğunu görüyorum. Gelsin dokuz. Mutlak değer x büyük eşit beş eşitsizliğini sağlamayan en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çok dikkatli oku. Önce sağlayanı bul, sonra sağlamayanı bulursun. Şimdi sayı doğrusunu gösterelim. Daha rahat görmek için. Şöyle. Şurası sıfır olsun. beş olsun. Bir de beşin eksi karşı eksi beş. Benim sıfıra olan uzaklığım, çünkü bu mutlak x demek, mutlak x eksi sıfır anlamında. Benim sıfıra olan uzaklığımın beşten büyük olmasını istiyorum veya eşit. O zaman diyorum ki ben, ben burada olabilirim veya şu kısmından birinde olabilirim. Eksi beşin de sıfıra uzaklığı beş birim. Burada olabilirim. Daha büyük olmak istiyorsam beşin sol tarafında olacağım. Bu sağlayan. E sağlamayan kısım neresi olacak? Burası dahilse burası dahil olmayacak. Dahil olmayacak. Aradaki şu kısım olmuş olacak. Yani cevabın eksi beş, beş açık aralığı A seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz sevgili arkadaşım. Mantık bu. Çizerek bile bunu anlayabilirsin. Tabi bunun zaten çözümünde x büyük eşit beş ve x küçük eşit eksi beş geliyor. E, sağlamayan yerde aradaki sayılardır diyebilirsin. Gelsin tenten. Mutlak değer üç x eksi iki küçük dört olduğuna göre mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer x artı üç ifadesinin değeri kaçtır?
Benim sıfıra olan uzaklığımın üç x eksi ikiden bahsediyorum. dörtten küçük olması gerekiyormuş. Bunu biraz önce anlattık. O zaman bu eksi dört ile kaç arasında olacak? Artı dört. Her tarafa bir ikiyi ekliyorum önce. Şöyle. Burası eksi iki küçüktür üç x küçüktür altı. üçe bölüyorum. Böl. Eksi iki bölü üç küçüktür x küçüktür iki. Geldi mi? Geldi. Okey. Şimdi ne yapacağım? Buraları bu verilen sayıya göre içi pozitif mi, negatif mi onu soracağım. X eksi iki demiş. Aslında bundan iki çıkarırsan zaten yani buradaki zaten en büyük sayı iki bile olamıyor. Buradaki en büyük sayı iki bile olamıyor. İki, yani ikiden küçük sayılardan iki çıkarırsanız eksi gelmesi lazım. Buradaki sayılar en küçük de eksi iki bölü üç gibi düşünsek üç ile topladığımızda burası da pozitif gelecek. O zaman mutlak x eksi iki eksi parantezinde x eksi iki mutlak x artı üçte bu eksi bu artı olduğu için aynen çıkacak şöyle. Bu eksi x artı iki, bu da x artı üç. Bunları topla demiş. Bunlar birbirini götürecek ve cevap da D seçeneğindeki beş gelmiş olacak değerli arkadaşım. Gel bakalım on bir. Mutlak değer içerisinde üç x artı iki y eksi bir artı mutlak değer içerisinde iki x artı y eksi iki eşittir sıfır olduğuna göre x ile y çarpımı kaçtır demiş. İki tane uzunluğun toplamı ilk testte de vardı benzer bir soru. Sıfırsa bunun olabilme şartı, tek şartı uzunlukların her ikisi de ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Yani üç x artı iki y eksi bir sıfırdan üç x artı iki y bir, iki x artı y eksi iki sıfırdan da iki x artı y eşittir iki. Hemen yani x ve y'yi bulmak zorundayım zaten bunu bulabilmek için. X ve y'yi bulmak zorundayım bu sonucu bulmak için. Ee, şunu eksi iki ile genişletiyorum. üç x artı iki y bir eksi dört x eksi iki y de eksi dört. Taraf tarafı topluyorum. Eksi x eşittir eksi üçten x buradan üç geliyor. Cevaplar da üçün katlarından biri olacak. Bakalım. Hemen üç yazıyorum. iki çarpı üç artı y ikiden altıyı karşıya atıyorum. Y buradan eksi dört geliyor. Ben x ile y'yi çarptığımda üç ile eksi dördün çarpımından eksi on iki, doğru cevabın B seçeneği geldiğini söylüyorum. Güzel bir soru yazılı içinde mutlak değerde sorulabilir. Ve geldik karma test ikinin son sorusuna değerli arkadaşlar. Mutlak değer iki x eksi üç y ifadesini alabileceği en küçük değer için mutlak değer dört x eksi on artı mutlak değer altı y eksi on eşittir a denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Burada bunun alabileceği en küçük değerin ben sıfır olduğunu biliyorum zaten. Çünkü bir mutlak değeri tanımlarken uzunluk olarak söylüyoruz ve o yüzden alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu söylüyorum. iki x eksi üç y'yi sıfır eşitlediğimde iki x buradan üç y gelmiş oluyor.
E, iki x üç y ise burada dört x var. O zaman dört x de altı y olmuş olacak. Yani altı y gördüğüm yere ben dört x yazabilirim. Çünkü x değerlerinin toplamını istiyor. E bununla bu aynı. Yani iki tane mutlak dört x eksi on eşittir a geliyor. Mutlak dört x eksi on her iki tarafı ikiye böldüğümde a bölü iki gelecek. Hocam a yok. Nasıl yapacağım ben bu soruyu? Hiç düşünme. Bu sen şu soruyu nasıl yapıyorsun? Mutlak x eşittir beşi nasıl yapıyordun? X eşittir beş ve x eşittir eksi beş. Yaz. Buradan dört x eksi on ya a bölü iki ya da dört x eksi on eksi a bölü iki gelmiş olacak. Sonrasında eksi onu karşıya atarsam artı on gelecek ve her tarafı dörde böldük. Tamam. Burada dört x'te eksi a bölü iki artı on. Yine dörde böldük her iki tarafı. O zaman benim x'lerimden bir tanesi bu a bölü iki, şu dokuz gibi gözüküyor. A bölü iki artı on bölü dört. Şu da eksi a bölü iki artı on bölü dört. Bunları toplarsam a bölü iki artı on eksi a bölü iki artı on bölü dört yaptığımda bak bunlar gidiyor. yirmi bölü dörtten cevap beş, C seçeneği geliyor. Mükemmel, mük mük bir soru. Beğen, abone olmayı unutma. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Karma üçte görüşeceğiz. Mutlaka bekliyorum. Bay bay.